Selam kankalar. Oo. Lan Dark Riddle, o ne tipten öyle sakal bırakmışsın?
Ne? Bu tipim, ben bir korsanlar takımındanım.
Ne? Oğlum yok lan, sen hapishaneden kaçmışsın. Sakal tıraşın olmamışsın lan. Çok çirkinsin.
İşte korsandan kaçarken hapishaneye düştüm. Oradan da kaçarken buraya düştüm.
He, şşt, sana bir şey diyeceğim. Şşt, git
Hep düştüm, ne diyorsun?
bir değiştirsene kendini be.
Ne?
Değiştir kendini be.
Nasıl?
İşte böyle. Aha da orada arkadaşlar.
Aa!
Şşt, lan,
Wilson'a benzedim ya.
Wilson'ın kendisi ama Dark Riddle gibi konuşuyor.
Ana! Wilson oldum ya ben.
Lan.
Ha, o her yeri kilitleyeceğim mi şimdi? Adam koşamıyorum ya.
Oğlum sana şok şey verdim, dondurdum. Şşt, sen şimdi gerçekten şey mi oldun, Wilson amca mı oldun?
Değiştir dedim, birden değiştim. Nasıl oldu ya? Ay, ay düşüyorum ya. Anam bunun boyu çok uzunmuş.
Allah arkadaşlar. Arkadaşlar ne dersem o mu oluyor acaba oyunda? Değiş dedim, değişti.
Lan.
Şu teyzeyi mi değiştirsem acaba bir de? Şşt, teyzeyi de şey Scary Teacher yapayım.
Yok ya, yapma şimdi.
Polis hırsız kuzen. Aa! Oğlum polis hırsız kuzen olsun diyecektim. Lan kim çıktı karşıma? Şşt, lan ne yapıyorsun lan bücürük? <laughs> Beni kim çağırdı la buraya? He? Ben ne güzel hırsızlık yapıyordum oğlum. Beni niye bekçi yaptınız?
Vallahi ben anlayamadım, bu hırsız buraya nasıl gelmiş ya?
Lan sen de kimsin be? Dark Riddle mısın? Wilson mısın lan? Sesin Dark Riddle bilmem ne.
Ben Dark Riddle, Dark Riddle. Vücudum Wilson oldu.
Aha! Lan burada da Saftirik uzun var. Oğlum ne oluyor burada? Şşt! Saftirik ne yapıyorsun lan? Robot. Konuşuyor mu lan sen? Şşt! Bakayım. Lan yapay zeka.
O benim robot. Bahçedekini mi diyorsun? Robot o, robot.
He sen Saftirik'i sen robot olarak mı aldın?
Lan ben aman benim robotum da o ya. Abi sen çifteye bozdun ya.
Lan bozulmaz bozulmaz da. Şşt! Vay. Bakayım baya baya benzemişsin. Bir saniye. O zaman her yeri kilitledin mi?
Lan ben bu uzunu istemiyorum ya. Baksana pala bıyık ya.
Nasıl bak. Oha bu bayağı uzunmuş ya. Üstüne devrilecek.
Baksana Wilson'dan bile uzun ha. Dev midir nedir ha? Beyni çalışmıyor.
Lan oğlum o sen onunla şeysin, birbirinize çok benziyorsunuz, öyle deme. Bak sana geri döner bak, beyinsiz falan deme adama. Hop lan çekil. Allah.
Benim boyum o kadar uzun değil ki. Bunun boyu uzun, boyu uzun. Aklı kısalmış. <laughs>
Vay arkadaşlar. Aha atladı geldi. Ne yap?
Ay Dark Riddle olarak ben memnunum. Bu Wilson'ı çıkart içimden.
Vallahi ben anlamam. Ben böyle bu işi çok sevdim ha. Şş, sen baya baya birisi oldun ha. Şş, bakayım.
Lan Wilson ayakları çok uzun. Zayıf ya.
Evet.
Omzu hiç yok bu adamın.
Evet senin kocaman omzunu ve evet kısa boyluydun ama bak boyun uzamış, ona sevin. Biraz uzun boylu olmuşsun.
İstemiyorum ya. Bu ne böyle? Çöp bacak.
He evet biraz bacakları çöp gibi.
Çöp bacak Wilson.
Şş. Tipe bak tipe.
Düşüyor baksana hep yere.
Nereye gidiyorsun, gel buraya. Lan de yanlış yere gidiyorsun, gel.
Dur camdan dışarı çıkacağım.
Oğlum Wilson amca bu kadar saftirik değildi ya sen. Al bakayım şunu.
Zaten ben Wilson amca değilim ki.
Ohohoho. Lan çok pis düştün ha.
Dark Riddle'ım. Anlamadın mı?
Evet öylesin de. Ama en azından onun gibi davranmayı denesene.
Bana ne ya? O benim gibi davransın.
Evet dur bakalım dur. O zaman şey yapacağız. O zaman Wilson'ın oyununa gideceğiz. Onu da sana çevireceğiz, olur mu?
Olmaz.
Allah bacağının içine düşüyor. Lan düştüm.
Aa, tutamadım kolu.
Tut beni tut kanka.
Kolumu uzattım oradan ama.
Kanka tut beni. Ulan var ya.
Nefessiz kalıyordum az daha. Burayı mı açacağız? Lan lan yanlış koda bastım. Dur dur bir saniye. Evet. Olaylar, oyunlar karıştı, adamlar karıştı, kötüler.
Kış kış Wilson üstümden çık.
Öyle olmaz ki o. Ben istemediğim sürece sen hep böyle kalacaksın. Gel gel. Kedi.
Ya sana mı bağlıyız?
Evet kedileri seviyoruz gel. Gel.
Ya adamı hasta etme ulan.
Bak.
Ay şu elektriği de verip durma.
Kafanın üstünden atladım vallahi. Şşt, ne var lan burada? Şşt, ne saklıyorsunuz lan? Şşt, lan.
Lan bekçi de yok.
Hırkız.
Bekçi olmuş hırsız.
Hırkız şey. Hırkız bekçi. Bunun patronu nerede ya? Arkadaşlar Dark Riddle oyunu baksana ne hale getirmişler ya. Dur birazcık elmacık atalım şunlara. Evet. Madem öyle ondan sonra şeye gideriz. Evet Wilson amcanın evine gidelim bakalım orada neler olacak. Şurada şifreyi de bir alalım bari. En azından bodrum açarız ne? Kaç yazıyorlar orada? 45, 43 70 mi? 45 70 mi? Dur şunu alalım. Dur geliyor. Hop al bakayım. Hop.
He?
Oo düştü. Düştü. Önümde düştü. Lan çekil.
Oo, elmalar var burada, elmalar.
Lan çekil lan. Lan.
Yakalayacağım seni.
Allah. Lan sıkıştırdı beni orada.
Lan Wilson olduk, yakalayamıyoruz ya.
He. Şş. Sen Wilson'ı beceremedin galiba. Seni bak seni şeye kaplumbağaya çeviririm ha.
He?
Onu ister misin?
Lan kaplumbağa yerde. Çok yavaş yürüyor.
He. O zaman haline şükret. Başka bir şey çeviririm seni ha. Şşt lan becerik. Becerik hırsız ne yapıyorsun lan?
Beni şeye çevirsene.
Lan bu ağacın altında şey altın falan var mı lan acaba? He? Aa, kim yaptı lan bunu?
Beni sana çevirsene.
Sana mı çevir, bana mı çevireceksin? Hayatta bana kendime çevirmem seni. Gelin gelin buraya gelin. Koşun gelin. Çıkın çıkın gelin hadi.
Bakacağım o burunla nasıl gidiliyor.
Lan buradaki oyunda burnum yok ki benim. Öbür oyunda var. Ha ha saftirik.
Buradaki oyunda da burnun var, yok mu? Burunsuz musun? Aa, burunsuz koku almıyor.
Lan Wilson. Lan şunu bir yakala. Lan Wilson diyorum sana. Dark Riddle lan. Oğlum nereye gitti bu? Yukarı çıkmıştı.
He, şurada işte.
Aa.
Yukarıda.
Aa kulübelerin üstüne çıkmış. Wilson atla şunun üstüne yakala.
Wilson değilim ki ben, Dark Riddle'ım.
Lan oğlum kafamı karıştırma.
Kafanı karıştıracak değil mi? Adım Dark Riddle. Burası benim oyunum.
Koş koş orada orada.
Burası benim mekanım.
Lan çok pis kaçıyor bu ya. Sincap gibi valla. Gel lan buraya. Atlayacağım bacağına yakalayacağım seni.
He, korkudan sustu.
Gel gel buraya sen gel. Bu şok lan. Oğlum nereden buldun lan bunu? Abi.
Evladım çok ses ediyorsunuz, bir susun be, dinlemeyemiyorum burada.
Ya teyze orada da uyunmaz ki ya.
Teyze baksana Wilson gelmiş, korkmadın mı? Seni kitler ha, bodruma kitler.
Aa, aman aman teyze fazla sesini çıkarma.
Ne diyorsunuz be, beni kim kilitleyecekmiş?
Abi şurayı hemen açmamız lazım. Açak mı? Oha açınca nereye geldik? Oha nereye ışınlandık? Dur. Wilson amca. Bakalım kim var la burada Wilson amca. Dayı. Dayı amca Wilson. Aha burada. Wilson amca ne haber?
Lan!
Oo bak doğru doğru yerde doğru adam.
Lan tuvalete gidecektim be.
Şş, bir şey diyeceğim sana.
Ne geliyorsun?
Şş, Dark Riddle senin kılığına girdi ya.
İnsan bir kapıyı tıklar.
Sen biliyor musun onu?
Dark Riddle benim kılıma nasıl girsin be?
Vallahi girdi. İzle videoyu. Başa sar. İzle. Sen de yapsan onu.
Ne yapacağım ben?
Dark Riddle'a dönüş. İntikamını al.
Lan ben nasıl dönüşeyim?
Dur ben sana şey yapacağım. Okus pokus yapacağım. Hadi.
Lan bir de sihirbazcılığa mı başladın?
He, okus pokus Wilson olsun Dark Riddle. Oldu mu lan?
Lan tövbe tövbe.
Aha olmuş.
Şşt. Wilson amca ne yapıyorsun?
He, seni yakalayacağım.
Aha. Ulan bu da Dark Riddle tipinde Wilson amca gibi konuşuyor. Oo, bu iş bayağı iyi oldu ha.
Lan ne tipi ne tipi?
He. Topumu ver lan. Topumu kesme.
Lan omuzlarımda bir ağırlık, genişlik hissediyorum lan.
Biraz öyle değil mi? Lan bayağı tipsiz olmuşsun ha. Şşt. Eski tipini arıyor mu?
Lan değiştir değiştir. Hokkabaz.
Değiştirmeyeceğim çünkü çok eğlenceli la böyle. İstediğim bir karaktere çevirebiliyorum oyundakilere ya. Oğlum bu ne güzel bir şey.
Lan top gibi yere düşüyorum ben sürekli. Taklidi ne kadar kısaymış.
Kısa tabi. Ne zannettin?
Koca omuzlu.
Ama Dark Riddle var ya, senin kadar çok seviliyor. Ben sana söyleyeyim var ya, senin rakibin.
Lan bir de uzaylılar gelmesin.
Lan kutu düşmesin. Uzaylılar gelir gelmez. Dur. Lan bu kutu niye durmuyor? Allah almadı. Kaç. Şşt, dur kutumu geri ver.
Yardım edeyim mi?
Hayır hayır. Oğlum o kutuyu bana ver.
El atayım mı?
Lan tekmeleme.
Vallahi bu Dark Riddle boyuyla el bile atamam lan.
Şşt, tekmeleme şu kutuyu, ver şunu. Oğlum versene. Bak.
Demek ki Dark Riddle benim yerime geldi ha?
Evet evet evet, ver şu kutuyu. Tekmeleme, ver şunu, ver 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 ver. Heh, aldım Allah.
Bak bak tuttum.
Lan kutuyu aldım da yakaladı vallahi.
Vay Dark Riddle vay. Demek ki sen böyle yürüyorsun ha?
He öyle vallahi. Şş. Sen bu işi sevdin galiba ha. Wilson amca dur. Dur oraya gelme. Dur bakayım. Lan dur. Ya şu kutuyu bir rahat ver ya.
Dark Riddle iyi çocuktur. Severim haritayı.
Sever misin gerçekten? Siz kötüler birbirinizi pek sevmezsiniz ama gerçi.
Yok yok, Dark Riddle iyidir. Şimdi beni uzaylılarla tanıştıracak.
He sen bir de gidip uzaylı falan kaçırayım deme. Vallahi ayvayı yersin ha.
Oralarda kilit takalım ya. Hiç kilit yok oralarda.
He. O uzayın şeye, ha, gezegenler kapısına kilit yapar hadi. He, onlar da seni bekliyordu. Oğlum bir dur ya, ben bunu.
Lan bu kapıdan geçemiyorum lan.
Niye geçemiyorum lan? Saftirik.
Omuzlarım sığmıyor galiba.
Şunu şuraya. Oğlum ben de şu kutuyu beceremedim yani. Allah Allah. Niye böyle oldu ya? Aa geliyordu.
Aha aha aha.
Dur dur dur. Arkadaşlar çok kısa yoldan. Evet, Bodrum'un anahtarını alacaktım ama. Şu kutu bize gıcıklık yaptı. Hadi bu sefer yapalım bari. Heh. Şincik oldu. Arkadaşlar buradan sonra nereye gidelim? Bodrum'u açtığımız anda evet biz Scary Teacher'ın mekana bir gidelim bakalım. He, o bakalım nasıl dönüşecek. Atlayalım şuradan, arabanın anahtarı, gel bakayım. Annem. Ben çıkamadık. Lan dur, çıkamıyorum. Oğlum ben niye sığamadım şimdi? Şuraya açalım o zaman. Hop at anahtarı şuraya, açıldı. Şuradan hop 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 hop. Çok güzel atlıyorum. Vallahi sincap gibiyim ha. Bücürük patron doğru diyormuş ha, sincap gibi. Şimdi gidelim. Arkadaşlar kırmızı anahtarı. Evet şimdi nasıl alacağız? Tabii ki böyle alacağız. Lan tablo çekil bakayım. Lan Dark Wilson amca. Şu bak arkadaşlar oyunun bug'ından faydalanacağız ama alamadık, dur. Hop. Hadi koçum bak geldi. İşte. Evet.
Buradayım.
Oo nasıl atladım be.
Vallahi geldim he.
Ulan var ya ne güzel atladım var ya. Ulan ne kral adam. Hadi gidiyoruz. Arkadaşlar buradan da geçersem süper olacak. Evet Dark Riddle hayatta yakalayamaz beni. Evet geçtim.
Lan!
Aha. Aa, Scary Teacher deneylerle dönüşmeye çalışıyor galiba. Kıskandı galiba.
Bakalım. O bilim insanı mı olmuş? Yok la. Bu bilime zararlı.
Oo, aldım aldım bütün malzemeleri çaldım. Laboratuvardan çaldım, okuldan getirdim buraya hepsini. Ben bir deneyciyim. Hepinizi deneyeceğim, hepinizi. Bütün malzemeleri deneyeceğim. Bunu buraya katacağız. Şunu da buraya dökeceğiz. Ne yapıyorlardı? Bir de şundan koyak ya. Eksik kalmasın. He. Vallahi anam, patladı ya. Patladı, işe yaradı, işe yaradı. Tam istediğim gibi oldu. Vay be, bittiniz siz. Şimdi hepinizi patlatacağım.
Ne? Arkadaşlar deneyle ne yapmaya çalıştı acaba? Dur bakalım. Scary Teacher deneyin sonucundan ne oldu? Dur bakayım. Scary Teacher Bey. Pardon hanım. Aha, onun sesi geliyor. Demek ki değişememiş, dönüşememiş. Şşt, Scary Teacher sen de şey dönüş ya. Ne la? Şey yapsın. Dondurma. Aa, dondurmacı Rod. Aa, Scary Teacher dondurmacı Rod'a dönüşmüş. Bakalım sesi Scary Teacher gibi mi? Yoksa dondurmacı Rod gibi mi? Lan dondurmacı Rod'u Scary Teacher. Aha.
Aha, işte buldum kötü kokular. Çok iğrenç bir koku var burada.
Allah! Lan dondurmacı Rod ne biçim sesin var senin?
Ne dondurmacı oldu lan? Ha? Ben sigara içiyorum, görmüyor musun saçlarım başlarıma?
Nasıl görüyor? Lan tipine bak, ne Scary Teacher'sın sen? Bir aynaya bak, aynaya bak. Şu banyoya gel, aynaya bak.
Tamam geliyorum, bakıyorum aynaya.
Bak bakalım tipine ne olmuş. Gördün mü?
Hiçbir şey olmamış, saçlarım saç işte. Kıyafetim pembe.
Oğlum bunun gözünde ne var ya? Bu kendini normal mi zannediyor? Biz mi yanlış görüyoruz oğlum?
Ne diyor bu ya? Lan ne kokuyor burası?
Scary Teacher.
İğrenç bir şey kokuyorum ben.
Sen kokuyorsa senin yaptığın bir şeyden dolayı kokuyordur. Senin bu laboratuvarın nerede ya? Oraya bakalım. Aa, bu ne? Bu bir... Ne bu? He? Termos bu.
Lan Rod'la benim ne alakam olabilir?
Dur dur, ben seni şeye çevireceğim, dur. Gel. Neredesin? Rod'la senin ne alakan var? O tam bir Rod olmuşsun sen ya şu anda. Farkında değilsin galiba ama. Arkadaşlar istediğimiz... Vay be, bugün ne dersek oldu ya. Neredesin sen ya?
Gelmiş psikolojim bozuyor ya.
Aha. Gel gel. Gel patlatacağım seni, gel.
Rod olmuşum ya. Ha?
He.
Öyle mi?
He.
Ha, ben de inandım, sen de.
Ve bak bakalım. Bir video izle bakalım ne olacak. Anlayacaksın.
Sen de örgülü kız olmuşsun.
Ne? Aa, onu mu diyebiliyorsun anca? Dur bakalım. Şu laboratuvarı bulalım bakayım oradaki ne deneyi yapmış o. Demek deney...
Ne diyorsun? Ne deneyi? Deney yapı. Ben deney öğretmeniyim.
Ya sen bir şey değilsin ya. Sen hiçbir şey... Çalıyorsun çalıyorsun bütün laboratuvarı hırs. Kuzenlere mi çaldırdın? O kadar malzemeyi sen çıkaramazsın oradan.
Ya onların hepsi benim. Ne çalması?
Ya sen onlara yapamazsın ya. Dur bak.
Ben öğretmenim.
He. He, öylesin öylesin. Okuldan attılar ya seni. Abi hemen şu malzemeleri bulmam. Ne, bir şey mi var? Malzeme mi bulacağız? Ne bulacağız? Burada ne var? Abi laboratuvarı nereye koyar ya bir insan? Genelde bodruma koyar. Yo. Demek ki Scary Teacher normal biri olmadığı için. Dur bakalım. Her yerde laboratuvarı arıyoruz. Şşş. Sen ne yapıyorsun orada? Alo. Sen televizyon odasından niye dolaşıyorsun ya? Gel gel buradayım.
Koş oradan değil camdan gelsene la. Saftirik seni. Bak baba. Bak oradan yetişecek bak. Oha kilitli kapının içinden geçtin ya. Evet. Gel gel koş koş koş. Hop lan çekil. Allah çekil.
Ne? Sıkıştın ha?
Az daha yakalanıyorduk ya la. Ha.
Çayır çimen geze geze. Çayır çimen olduk he.
He. Ya senin bu sesini.
Gel piknik yapalım.
Ya o ses, ya dondurmacı Rod'u görüyorum, sesi Scary Teacher ne kadar komiğime gidiyor ya. Böyle şey mi olur ya?
Lan neyi komik benim işte ya. Dondurmacı Rod nerede? Ben bir görmüyorum.
Ya nasıl görmüyorsun ya? Arkadaşlar bu da bir taktik. Taktik uygulamaya çalışıyor. Oğlum laboratuvar nereye koydu ya? Bu kapıları da açıyorum hiçbirisinde yok ya. Allah Allah. Tavana mı koydu ya? Yok yuh çatıya falan mı koydu? Hani öyleyse ilginç yani. Çok ilginç. O zaman merdiven bulalım. Şu Ater'in oyun salonunda olabilir mi? Buradan bir gizli geçit. Evet merdiven aldım. Aa bari çatıya çıkalım. Üst katlarda. Ulan! Scary Teacher ne oldu şimdi de? Oğlum sen sürekli dönüşüyorsun. Ben böyle bir şey demedim ki sana. Et adam olmuş lan. Şşş, Scary Teacher.
Lan! Lan!
Ya oğlum sen.
Lan bu kel adam kim?
He şimdi anladın değil mi? Ne bileyim.
Anam!
Ya.
Elinde et var.
Evet. <laughs> O sensin şu anda. Yaptığın deneyin var ya.
Lan et yemeği mi yapacağız?
He. O deneyi yapmasaydın böyle olmazdı işte. He? Aldın mı?
Lan bu adam kim? Leş gibi kokuyor koltuk altı.
Ona mı takıldın?
Anam! İmdat!
Bak seni kurtaracağım da şu laboratuvarın yerini söyle. Nerede bu? Çatıda mı?
Lan!
Gel.
Yardım et buraya, gel buraya bakayım. Gel buraya lan!
Hayatta yardım etmem sana.
Vallahi butu kafana vururum ha!
Aa. Butu kim kaybetmiş de biz bulacağız be.
Vallahi elimde but var.
Aha. Arkadaşlar.
Yapıştı elime.
Burada bir yer vardı o çatıda, dur. He, dur bakalım. Demek laboratuvar burası. Koş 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 koş. Şş, o şişko halinde buraya çıkamazsın ha. Arkadaşlar işte burada. Neler yazıyor? Bilim deneyi diyor.
Lan gel kafa nereye koşuyorsun? Çıkma merdivenleri kırarsın merdiveni bak. Yukarı çıkamayız bir daha.
Şş, dur şu deneye bir bakacağım ha. Dur bakalım. Bu deneyden...
Dur dur kafama bak şundan da dur dur kafama hep de onun yüzünden oldu galiba.
Arkadaşlar buradaki formüller gerçek mi acaba ya? He? Bizi kandırıyor mu yoksa? Bakayım. Şimdi burada bir sürü malzeme var. Arkadaşlar. Bunları denesek mi acaba ya? Scary Teacher'ı kurtaralım mı kurtarmayalım arkadaşlar? Siz karar vereceksiniz. Eğer kurtaralım diyorsanız bu deneyi tamamlayacağım ve bir sonraki bölümde arkadaşlar kurtaracağız. Yani kurtarmak değil de eski haline döndüreceğiz.
Lan kalıbınla yürü lan ne biçim yürüyorsun?
Oo. Neyle yürü? Neyse arkadaşlar ben bunları çözmeye çalışacağım. Görüşürüz. Hoşçakalın.